Merhaba, ben Yağız Alp Akarsu. Bugün Fireworks CS6'da Image Editing panelini göreceğiz. Hemen dokümanımı oluşturuyorum ben. Şu şekilde. Sahneme Ctrl R kısa yol tuşuyla, yani import ile bir resim alacağım. Şu şekilde resmimi alıyorum. Şimdi paneller kısmında gördüğünüz gibi Image Editing var. Burada çok kullanışlı araçlarda görebiliriz. Yani bunlar toolbar'da da bulunmaktadır ama daha çok kullanılanlar buradadır. Ve ayrıca çok kullanışlı bir menüdür. Yani tasarımcılar için. Mesela burada kırmızı göz düzeltici araç var. Crop Tool, Skew Tool, Blur, Sharpen, Dodge ve Burn Tool olmak üzere bazı araçlar var. Gördüğünüz gibi 5 adet açılır menü var burada. Dönüşüm araçları. Yine burada da dönüşümle ilgili transform. Burada da scale, skew olarak dönüşüm. Sonra adjust color, renk ayarlamaları, filtreler ve diğer özellikler. Bunlar cetvel ve ızgara, ızgarayı gizle ve benzer şekilde özellikler bulunmaktadır. Mesela show rulers dediğimde kenara da cetveller gözüktü. Sonra show grid dediğimde ise cetveli gösterdi. Pardon, ızgarayı gösterdi. Ben bunları kaldırıyorum hemen hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şimdi mesela filtrelere baktığımızda blur ve belli bir başlı burada filtreler bulunmakta. Bunlar zaten bildiğimiz şey. Bunları geçiyorum. Bizim için önemli olan burada Adjust Color menüsü, yani çoğumuzun kullandığı. Mesela Convert'ta sepia tone var. Resmini yani sepia tonuna çeviriyor. Bu şekilde. Filters'e geldiğimde bunu geri almak için tekrar geri alıyorum CTRL Z ile. Burada mesela Adjust Color'da Grayscale var, yani gri bir tona çevirme. Bununla geçtiğimizde burada Levels, Invert, Hue Saturation, Source ve Brightness Contrast var. Bunları da inceleyelim hemen hızlı bir şekilde. Mesela Levels dediğimde bu yine bir renk değeri burada red, green, blue olmak üzere. Buradan renkleri de ayarlayabiliyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Mesela buradan renk seçimi de yapabiliriz. Gri, pardon, yeşil olarak bu şekilde yeşil artırdığımızda çalışmamız yeşili artıyor. Düşürürsek böyle bir görüntü oluyor. Bunları ayarlayabiliriz. Cancel dedim. Şimdi devam ediyorum. Buradan invert'e basıyorum. Bu da gördüğünüz gibi kötü bir efekt veriyor. Bunu da geri alıyorum. Hue Saturation ayarları var. Bu hepimizin en çok kullandığı bir araçtır. Buradan renk ayarlamaları yapabiliriz. Burada rastgele değerler vererek çalışmamıza böyle bir görüntü katabiliriz. Biraz kötü görüntü olsa bile siz bunu biraz daha ince çalışıp güzel bir renk verebilirsiniz. Daha sonra Curves var. Burada da çalışmaya tamamen renklendirme. Red, Green, Blue olarak 3 renke ayrılıyor ve RGB var. Bu hemen hemen tüm renklerde yani değişiklik yapıyor gördüğünüz gibi. Bunu baştan yapalım. Buradan mesela ben biraz blue, yani mavi renk ayarlamaları yapayım. Şöyle biraz arttırdığımda gördüğünüz gibi burada bazı renkler değişti. Şeklinde bunu yapabiliyoruz. Mesela Brightness Contrast'a da baktığımızda aydınlık verme, biraz karanlık verme gibi buradan efektler uygulayabiliyoruz. Diğerlerine baktığımız gibi Scale, Skew, Distort aracı bulunmakta. Transform komutları da saat yönü etrafında 90 derece, saat yönü tersi etrafında 90 derece bulunmakta ve ters çevir, diğer türlü çevir gibi özellikler bulunmaktadır. Herkese kolay gelsin.